Etraftan aldığım çok olumlu şeyler var erkekler için. Kızlar için yoktu. Senin ilişkini gördüm. Yani ilişki demeyeceğim ona, o ilişki değil.
Evet, ilişki deme bence.
Bence de ilişki değil o. Yani bir tanışma faslında müthiş bir acelecilik yaptı Dani. Yani ama etraftan da çok böyle iyi, olumlu şeyler almıyor. Yani bir yanlış oldu.
Tankut Dani de çok kararlıydı, çok istikrarlıydı. Hani Tankut burada çok üzüldü buna. Siz üzüldünüz mü?
Ay, üzülmüş olabilir. Ben üzülmedim.
Benim amacım şuydu. Ben de artık dedim ki mutlu olmak istiyorum. Ve olmadı o elektrik aramızda. O yüzden kendim için bir şeyler yapacağım artık diye yola çıktım ben Gürkan'la. Tankut'un da bana söylediği zaten sürekli buydu. Senin için hangisi daha iyiyse birisi geldiğinde onu da tanıyabilirsin fikriydi. Hani ben ona yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum o anlamda. Çünkü biz bunu konuşmuştuk daha önce. Ve onun dediğinden çıkmış olmadım halbuki. Ama tabii sonrasında baktım ki Tankut duygularını açmaya başladı. Yani yaptığı davranışlar öyle gösterdi. Ben de buna çok şaşırdım. Yani senin yanındayken yapmadın ama sonrasında farklı davranıyorsun. Beni bu şaşırttı.
Peki sen onun yerine kendini koy.
Biliyorum. O zaman
Yani şimdi bu tek taraflı bir düşünce tarzı.
Valla ben bilmiyorum, bu Daniela hala ne yüzle karşısına geçip konuştu. Hiç yani ben böyle bir şey yani ben anlamıyorum.
Ha, kendimi haklı görüyorum dedi bir de.
Burada sen annesiyle, Tankut'un annesiyle,
Doğru söyledi ama ne acelesi? Acele neydi yani? O acele neydi? Bekle, sabret. O acele neydi?
sen o aileler bir araya geldi, gerçek bir yola girmiştiniz, hayaller kuruyordunuz, hani dünyayı geziyordunuz hep beraber.
Ben dediğim zaman kimse inanmıyor ama.
Ne oldu birdenbire?
hakikaten yıprandığımı hissediyorum. Buraya, bu eve geldiğimden beri yaşadığım şeyler beni çok yordu artık. Serüvenime bakıyorum nerede başladım diye. Yani Serhan'la başladı. Büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Sonrasında Tankut olsun dedim. Tankut'un ne yapmaya çalıştığını anlayamadım. Şimdi Gürkan var. Mantığımı bir kenara bıraktım. O da beni üzmeye başladı hareketleriyle.
Kırıyor seni.
Yani ben sürekli yanılmaktan ya da sürekli yorulmaktan sıkıldım artık ya. Yani hakikaten herhalde ben burada başaramayacağım mutlu olmayı diye düşünüyorum.
Hayır.
Benim amacım Tankut'u kırmak değildi. Ama saçma sapan bir şekilde insanlar bana bir suçluluk duygusu damgasını vuruyorlar. Anladın mı? Yani evet, ben gerçekten Tankut'u tanımak için buraya geri döndüm. Ben onu bir basamak olarak kullanmadım. Ben onun duygularıyla oynamak istemedim ama olmadı.
Evet, bunu çok iyi ben biliyorum.
Tankut'un ne yapmaya çalıştığını ben onun yanındayken bile anlayamadım ki. Şu an bile hala anlamıyorum. Mesela Burçak'a, Dani'ye beslediğim kadar ki hislerim yok şu an demesi bana karşı hala bir şeyler hissediyor anlamına geliyor. Peki ben senin yanındayken Neden bu duygusallığın yoktu?
Niye o zaman elinden tutup yürümedi?
O zaman kızgınlığını da belli etmeye çalıştı.
O zaman elinden tutup yürüseydi.
Yanlış yaptı o konuda, hemfikiriz tabii ki.
Neyin kızgınlığı? Ya ben onunla gerçekten olmak istedim. Bak inan ki Tankut'un düşünceleri, hali, tavrı, ailesi
Çok da uygundunuz yani.
çok uygunduk birbirimize. Ama benim ona yakınlaşmama engel oldu. Duygularım çok acayip karıştı yani şu anda. Yoruldum yani.